Mesela diyorum. Bugün cumartesi ya hani, günlerden şiir olsa, tıpkı Şerif Hoca'nın dediği gibi. Mesela diyorum, bugün günlerden Karşıyaka sevgi şairleri ya sokağın kalbi, ya hangar kafe ya da istasyon lokali. Maksat şiir, dostluk ve muhabbet olunca ne fark eder ki? Özen, önce Özen Hoca mikrofonu alsa, açılış konuşmasını yapsa, o kadife sesiyle bir şiir okuyup, şakadan ile ezbere şiir okuyanlara kızsa, Hava Hoca sunumuyla başlasa şiir toplantımız ve sustu kuşlar eşliğinde bizi Sezen'le buluştursa, kalbimiz Ege'de kalsa. Fotoğraflardan söz düşse Şerife Hoca'yla, Yunus bizi çağırsa, bir an içimize dönebilsek en derinlere, her şeye ve herkese rağmen gel ne olursan ol, gene gel diyebilsek. Güneş Hoca adı gibi güneşten serpintiler ekse gönlümüzde, romantik bir şiir okusa bize, bir de güzel Karşıyaka'nın akasya kokulu sokaklarında gezdirse. Rahmetli Cihan Hoca her zamanki babacan tavrıyla, elinde emektar kamerasıyla bu güzel anları ölümsüzleştirse. Rahmetli Halit Hocam ortaya karışık bir şekilde şiirlerin arasına fıkralar serpiştirse, o Tarsus'a has şivesiyle bizi Torosların eteklerine götürse. Şerif Hoca her zamanki mütevaziliğiyle, Denizmirli kimliğiyle Denizli'nin o güzel lokumlarını ikram etse, tatlı yiyip tatlı konuşalım dercesine. Ve ben on beş dakikalık arada veya bir şiir bitiminde müsaade istesem, halam beni bırakıp Bostanlı'ya kendi evine dönecek zira. Annem bizi kapıda karşılasa, Allah rahmet eylesin. Halama gir dese ısrarla bir kahve içimi, halam biraz soluklansa, babam her zamanki yerinde otursa, ona da rahmet diliyoruz. Hemen şiir okundu mu diye merakla sorsa, ben evet baba beğendiler deyince o da benim adıma mutlu olsa. Mesela dedim ya, mesela dönsek iki bin yirmiye, bugün cumartesi ve ben annemi, babamı ve Karşıyaka sevgi şairlerini hiç kaybetmemiş ve özlememiş olsam. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç.